Ramazan-ı Şerîfi bereketli bir şekilde geçirebilmek amacıyla hazırladığımız üç bölümden oluşan Ramazan Reçetesi programını istifadenize sunuyoruz. İlk bölümde müsaitlik durumunuza göre takip edebileceğiniz Kur'an-ı Kerim ve Meal Tefsir okuma programını her gün alternatifli olarak sizlerle paylaşacağız. İkinci bölümde her güne özel Kur'an'dan bir emir, bir kavram ve bir duayı istifadenize sunacağız. Üçüncü bölümde her güne özel bir hadis-i şerif ve bir sünnet-i seniyyeyi sizlerle paylaşacağız.